Selam arkadaşlar. Elimde bir grafik var ve bu grafiğin üzerine yerleştirilmiş bir topuklu ayakkabı var. Bana diyor ki bu ayakkabı diyor üçüncü dereceden bir f fonksiyonunu belirtiyor. O zaman öncelikle bir fx fonksiyonunu bulalım arkadaşlar. E, fx'i yazıyorum. A çarpı x artı sıfır virgül iki x eksi sıfır virgül üçün karesi. Neden? Çünkü bu çift katlı kök. Burada da tek bir kök var. Yerleştirdim. Ben fx'i buldum. Soruya geliyorum. Diyor ki bu fx fonksiyonunun türevinin x eşittir eksi sıfır virgül iki noktasındaki teğetinin eğimi. Önce türevini bulacağım. Sonra tekrar türevini alıp eksi altıya eşitleyeceğim. O zaman birinci türevini alalım arkadaşlar. Eşittir diyorum. A bir sabit sayı olduğu için onu başta tutalım, ayıralım. Birincinin türevi zaten birincinin türevi birdir değil mi? bir çarpı x eksi sıfır virgül üçün karesi artı diyorum. Şimdi birinci çarpı ikincinin türevi. Bu da nedir? iki çarpı x eksi sıfır virgül üç buldum. Şimdi bunun da tekrar ikinci türevini al diyor. Yani eğimi bulman lazım. Eksi altıya eşitle. A'yı dışarıda tutmuştum. Türevini alırsam ne gelir? iki çarpı x eksi sıfır virgül üç geldi. Artı diyorum. Bakıyorum burada yine bir iki çarpanı var. Bunu yine dışarıda tutalım. Birincinin türevi birdir. bir çarpı diyorum. İkinci. Sonra artı diyorum. Birinci çarpı ikincinin türevi, o da nedir? birdir. Şimdi x gördüm her yeri eksi sıfır virgül ikiyi yerleştirebilirim. Eşittir diyorum. A çarpı parantezi açtım. Eksi sıfır virgül ikiyi yazsam ne gelir? iki çarpı eksi sıfır virgül beş. Artı diyorum. iki çarpı dedim, açtım parantez. Buradan yine ne gelir? Eksi sıfır virgül beş. Burası zaten sıfır oluyor. Çarptığım zaman arkadaşlar eksi bir. Çarptığım zaman eksi bir. E toplarsam ve a ile çarpıp eksi altı eşitlediğimde a'yı bulurum. Yani a çarpı eksi iki eşittir eksi altıya. A'yı ben arkadaşlar üç olarak buldum. Gelip şimdi yerine yazdığımda yani fx neye eşit oldu? üç çarpı x artı sıfır virgül iki x eksi sıfır virgül üçün karesi. Bana diyor ki şimdi x gördüğün yerde sıfır yaz. Neden? Çünkü topuk boyunu istiyor ya. K olsun. K'yı bulmak için yani şu noktayı bulmam lazım. X yerine sıfır yazıyorum. Yani üç çarpı sıfır yazsam iki bölü on yapar. sıfır yazsam ve karesini alsam dokuz bölü yüz yapar. Çarptığım zaman da elli dört bölü bin yapıyor. Bunu da düzenlersem sıfır virgül sıfır elli dört cevabına ulaşmış oluyorum.